Merhaba arkadaşlar, ben Soner. altmış derste T Y T Matematik Kampı'nın geldik altmış dokuzuncu dersine arkadaşlar ve bu dersimizde beraber ne yapıyoruz? Yüzde problemlerinden bahsediyoruz. Her problem konusunda küçük küçük püfler veriyorum. Bu konunun içerisinde de, bu yüzde problemleri içerisinde de küçük bir püfüm olacak ki o püf bizi ne yapacak? Sınavda kurtarıcı, soru çözerken kurtarıcı bir hareket olacak. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden konu anlatımını beraber yapalım. Şimdi geldik yüzde problemlerine arkadaşlar. Yüzde problemlerini nasıl çözmeye çalışıyoruz ya da neler yapıyoruz onu beraber inceleyelim. Şimdi şu arkadaş yüzde demek, yani bir bölü yüz demek. Biz bunu gördüğümüz zaman bu arkadaş neye ifade ediyor? bir bölü yüzü ifade ediyor. Hatta genel kültür olsun. Artık eskiden daha fazla vardı da şimdi yok. Mesela bu arkadaş da mesela bir bölü bindir. Olup da sınavda gelmiyor ama hani bilginiz olsun, bu ifade karşınıza gelirse matematiğin herhangi bir yerinde ya da gerçek hayatta bu bir bölü bin demektir. Şimdi bir şeyin yüzde otuzunu, yüzde kırkını, yüzde altmışını diyorsanız yüzde x'inden bahsediyorsunuz. Bu ne demektir? X bölü yüzdür. Bu ifade de bu şekilde anlamlanıyor. Aslında siz ne yapıyorsunuz? X çarpı bir bölü yüz yapıyorsunuz. Bu da ne yapıyor? X bölü yüz yapıyor diyebiliriz. A'nın yüzde x'ini bulmak istersek, yani bir sayının yüzde x'ini bulmak istersek A çarpı x bölü yüz diyerek o sayının yüzde istenen karşılığını bulmuş oluyoruz. Şimdi yüzde kavramında yüzde yüz birdir. Bunların hepsi aslında gerçek hayatta kullandığımız ifadeler. Bunları soruların içerisinde kullandığımız zaman da anlamlandırabiliriz. yüzde elli demek bir bölü iki demek. İşte yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demek. İşte yüzde yirmi demek bir bölü on demek. Ve benim meşhurum yüzde on arkadaşlar bir bölü ondur. Bilginiz olsun. Yani bir şeyin yüzde onunu hesaplayacaksanız direkt bir bölü onunu hesaplarsınız. Hatta gerçek hayatta da ben yüzde onu çokça kullanıyorum. Mesela atıyorum, nasıl söyleyeyim sana, bin iki yüz liralık bir sivit beğendim mesela. Adam da dedim ki işte ben bunu beğendim, biraz indirim yapar mısın dedim. Dedi ki ben sana yüzde otuz beş indirim yapayım dedi. yüzde otuz beş indirim yapacağım dediğine göre o zaman ben bunu şimdi oturup da hesap kitap yapıp yüzde otuz beşi ver bir kağıt da yüzde otuz beşini hesaplayayım diyemem. Ben şu mantıkla yapıyorum. İşte yüzde otuz beşi şöyle düşünüyorum. üç tane yüzde on var diyorum. Bir tane de yüzde onun yarısı olan yüzde beş var diyorum. Yani bin iki yüzün yüzde onu bir bölü onudur. Yani yüz yirmidir. üç tane yüz yirmi üç yüz altmış yapar. Bir tane de o yüzde onun yarısı altmış yaptı. Yani üç yüz altmışa altmış ekledim. Kafamda tabii dört yüz yirmi liralık bir indirim yapacak diye düşünebiliyorum. Yani yüzde on üzerinden hayatınızı ne yapabiliriz? İdame ettirebiliriz. Bu konunun anahtarına gelince, bu konunun anahtarı arkadaşlar kime göredir? Soruları çözerken mutlaka hep ne yapın? Kime göre, kime göre, kime göre diye düşünün. Hani bir işlem yapacaksın. Lan kime göre? Kime göre? Kime göre? Şimdi size komik geliyor olabilir ama inanın bana soruları çözerken sizi kurtaracaktır, bilginiz olsun.
Şimdi geldik ilk sorumuza. Mesela yüz yirmi sayısının yüzde otuz kaçtır dediğinde hemen sizin yapacağınız şey yüz yirmi çarpı otuz bölü yüzdür. Evet, okey. iki sıfır atarsınız, iki sıfır atarsınız. Buraya ne dersiniz? otuz altı diyebilirsiniz. Bak ben şundan pek hoşlaşmıyorum. Bak net söyleyeyim sana. yüzde yüzü yüz yirmi ise yüzde otuzu kaçtır diye ifade ederseniz inanın bana sizin sınavına yetişmez. Yani bundan mümkün olduğunca uzaklaşın, vazgeçin. Tamam, kurtarıcı tarafı var ama her şeyi onunla yapamam. O yüzden o bizim için biraz ölü bir hareket olsun. Tamam mı arkadaşlar? Onun yerine mesela şunu yapabilirsiniz. yüzde yüz yirmi sayısının yüzde otuzu. Yani yüz yirmi çarpı otuz bölü yüz. Hatta ben daha da hızlı yapacağım. Diyeceğim ki yüzde on benim için referans. Bak net söyleyeyim. Hayat kurtarıcım demiştim ya. yüzde on referans. Şimdi bunun yüzde onu kaçtır? on ikidir. O zaman on iki çarpı üçte ne yapar? otuz altı yapar diyebiliriz. Şimdi yüzde kırkı altmış olan sayı nedir dediğinde şöyle bir şey yapmayacağız. yüzde kırkı altmış ise yüzde yüzü nedir diye söylemeyeceğiz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. X çarpı kırk bölü yüz altmıştır diyebilirsiniz. Tamam, buradan ne geliyor? bir buçuk yüz elli mi geliyor? Evet, yüz elli geliyor diyebilirsiniz. İster böyle yaparsınız. İsterseniz de şöyle yaparsınız. Yine yüzde ona ulaşmaya çalışırsınız. Yani yüzde kırkı altmış ya. yüzde ona ulaşmak için ne yapayım ben? dörde mi böleyim? O zaman altmışı dörde bölersem ne yapar? on beş yapar. E yüzde onu on beş ise on katı yüz elli yapar diye yorum yapabilirsiniz. yüzde ona ulaşırsanız diğerlerine ulaşmanız daha rahat ve kolay olacaktır. Şimdi C'de on iki sayısı kırk sayısının yüzde kaçıdır dediğinde farklı farklı çözümler yapanlar var. Hepsine kabulüm. Uzun yolu yapmadığınız sürece, tamam mı? Hani şu yüzde yüzü kırk ise yüzde kaçı on ikidir yapmayın da ne yapıyorsanız yapın. Ben şöyle söyleyebilirim. Öncelikli olarak aslında yüzde problemini çözerken şunu unutmayın, oran kuruyorsunuz. Yani on iki sayısı kırk sayısının kaçta kaçıdır dediğinde şunu net söyleyebilirsiniz. on iki bölü kırkıdır. Önce oran kurun. Sonra kurduğunuz bu orana karşılık bunun yüzdelik karşılığını bulun. Yani paydasını yüz yapmaya çalışın. Tamam mı? Yani şu kırkı yüz yapın. Yani nasıl olacak o? dörde böleceğim mesela. üç, on olacak. Bu da on ile çarparsak yüzde kaça tekabül eder? yüzde otuza tekabül eder diyebiliriz. Bir çözüm böyle, bir çözüm de şöyle olabilir. on iki bölü kırkıdır hocam dedikten sonra gidersin yüzle çarparsın. O zaman yüzdelik karşılığını bulursun. Aslında sen yüzle çarparken ne yapıyorsun biliyor musun? Şöyle söyleyeyim sana. Yüzde yüzle çarpıyorsun. Yüzde yüzle çarpmak demek birle çarpmak demek. Yani yeni bir kazanımınız yoktur. Kazancınız yoktur. O zaman şu yüzdeyi iptal et abi. Bir şeyin yüzde kaçını bulmak istiyorsam tekrar söylüyorum. Bak şöyle yapıyorum. Yani on iki bölü kırkıdır. Sonra gidiyorum buraya yüz yazıyorum çarpma olarak. Sonra bunun sonucu neyse yüzdelik karşılığında bulmuş oluyorum. Yani mesela ne yapalım? Ee, yirmi iki, e, dörde bölelim on yapsın. dörde bölelim üç yapsın. Bununla da bunu sadeleştirirsiniz. on. on çarpı üç tane kaç gelecek? otuz gelecek diyebiliriz. Mesela D şıkkında da aynı mantık. beş sayısı yedi sayısının yüzde kaçıdır dediğinde öncelikli olarak şunu kurun. Oran kurun. beş bölü yedisidir diye düşünün.
İnanın bana sana çok faydası olacak. Sonra bunu yüzdeliğe çevirmek istiyorsun. Ya işte hocam yediyi on dört ile çarparsam e, o zaman şey oldu, doksan sekiz oldu, yüze yaklaştık falan. Bunlar böyle afaki sayılar. Tam net cevap vermek istiyorsanız gidersiniz yüzle çarparsınız. Yani aslında yüzde yüzle çarparsınız. Kazancınız kaybınız olmaz ama bu işlemin sonucu ne olur arkadaşlar? Yüzde beş yüz bölü yedi olur ki tam net sayıya ulaşmış olursun. Tamam? Bilginiz olsun. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki bana A sayısı B sayısının yüzde kırk fazlasına. Bakın eğer ki yüzde problemleri de dahil olmak üzere kar zarar problemleri de dahil. Eğer sayı yoksa istediğiniz gibi uydurabilirsiniz. Kime göre işlemini yapmanız şartıyla. Yani referansınız hep bir şeye göre olacak. Yani bir yüzde alıyoruz, kime göre alıyoruz lan biz bunu diye düşünün. Ona göre hareket edin. Mesela A sayısı B sayısının yüzde kırkına eşit, yüzde kırk fazlasına eşitse o zaman ben B sayısına yüz dersem bunun yüzde kırkı kırk yapar. yüzde kırk fazlası da yüz kırk yapar. O zaman A sayısını ben yüz kırk kabul ettiğimde B sayısında ne kabul ediyorum? yüz kabul ediyorum. Çünkü kime göre sorusu B'ye göredir. O yüzden B'ye yüz diyorum. Daha sonra bak özne bizim hala A sayısı. A sayısı B sayısının yüzde kırk fazlasına, C sayısını ise yüzde otuz eksiğine eşitmiş. Şimdi o zaman ben referansımı kime göre alacağım? C'ye göre alacağım. C'yi yüz kabul ettiğimizde yüzde otuz eksiği yetmiş mi yapıyor? O zaman yani burası yüz iken bu yetmiş oluyor. E bu nasıl olur? yüz kırk olduğu zaman da iki katı C sayısının iki yüz olması gerekir gibi bir şey söyleyebilirim. Değil mi? Genişletebiliyorum sonuçta. Oran ya. Buna göre C sayısı B sayısının kaç katıdır dediğinizde o zaman iki yüz bölü yüz derseniz C sayısı B sayısının iki katı olmuş olur. Bu da ikinci sorumuzun cevabı olur. Tamam. Şimdi geldik üçe. Bak şimdi burada tekrar söylüyorum, kavramla ilgileneceğiz. Kavramla ilgilendiğimiz sürece de soruyu mantığıyla halletmiş olacağız. Öğrenci sayısı A kişi olan bir okulun öğrenci sayısı bir sonraki yıl artarak B kişi olmuştur. Tamam. Buna göre öğrenci sayısındaki artışın yüzdelik değerini A B cinsinden bulunuz dediği ya. Ben şimdi şu yüzdeliği kapatıyorum. Oransal karşılığını bulacağım. Sonra onu yüzdeye çevireceğim. Şimdi artışı soruyor bana, değil mi? Artışı. Peki ne kadar artmış? Okul A iken B olmuş. O zaman B eksi A artmış diyebilirim. Peki kime göre? İlk haline göre. Yani A'ya göre artmış diyebiliriz. Bakın artış oranını yakaladım. Ve şimdi ben bunun nesini istiyorum? Yüzdelik karşılığını istiyorum. O zaman ne yapalım? Yüzde yüzle çarpalım. Sorunun çözümüne ulaşalım. O zaman ne oldu? Yüzde yüz tane B eksi A bölü ne yapar? A yapar. Bu da bizim artış oranımızın yüzdelik karşılığı oldu. Artış oranı nedir diye soracak olursanız B eksi A bölü A'dır. Yani benden size tavsiye, önce oran yakalayın, sonra oranı yüzdeye çevirin. Tamam. Şimdi geldik dördüncü sorumuza.
Yine bir sayısal değer yoksa önce kendimiz bir hikaye uydurabiliriz. Sütten ağırlığının yüzde altmışı kadar yoğurt. Kime göre? Sütten. Ağırlığının, sütün ağırlığının. O zaman sütün ağırlığına yüz dersek, yani süte yüz dersek, o zaman yoğurta da ne gelecek? Bunun yüzde altmışı yani altmış gelecek. Ve yoğurdun ağırlığının yüzde yüz ellisi kadar da ayran yapılıyor. Şimdi biz ayranı kime göre yapıyoruz? Yoğurdun ağırlığına göre yapıyoruz. Yani altmışın yüzde yüz ellisine bakacağız. altmışın yüzde yüz ellisi ne demek aslında? Hem bir yüzde yüzü var hem de bir yüzde ellisi var. Yani bir altmış var bir de otuz var. O zaman ayranımıza da doksandır diyebiliriz. Kendimizce bir oran yakaladık. Süt yüz iken yoğurt ayran, yoğurt altmış, ayran da doksandır diyebildik. Şimdi bu ilişkiye göre bana şunu soruyor. Bakın şurayı soruyor. Buna göre kırk beş kilo ayran elde etmek için o zaman bu oranı yakaladığımıza göre ki bu doğru orantı, kaç kilo süt gereklidir derse o zaman yarısı yarısı elli kilo süt bizim için yeterlidir diyebiliriz. Dördüncü sorumuza cevabı ne geldi? Şöyle üstünde bir işaretledik bir elli geldi diyebiliriz. Tamam. Şimdi geldik beşe. Aynı evi paylaşan bir grup öğrenci altı bin üç yüz lira olan aylık kira ücretini eşit olarak paylaşıyorlar. Tamam, bir, bir şey yok, sayı da yok, bir şey de yok. Kişi başına sadece şunu söyleyebilirim istersem. X kişi olsalar altı bin üç yüz bölü X'i kenarda tutabilirim. Ama şu an ne olduğunu bilmiyorum. Hikayeye devam edeceğim. Evden bir arkadaşları ayrılınca kişi başı düşen kira gideri yüzde yirmi beş artıyormuş. Hmm. Yani şöyle diyebilir miyiz? İlk durumda atıyorum yüz öderken ikinci durumda yüz yirmi beş ödeyecekler mi kişi başı? Evet, yüz yirmi beş ödeyecekler. O zaman şöyle yapalım. yüz x iken yüz yirmi beş x'e çıktı diyelim mi? Diyelim. Şimdi ilk başta kaç arkadaştılar? Bunlar A kişiydiler. O zaman yüz x çarpı A dersem aslında neyi bulmuş olurum? Kirayı bulmuş olurum. A kişiler ya. Sonra evden bir arkadaşlar ayrılınca o zaman yüz yirmi beş x düşüyor. Kaç kişiye? A eksi bir kişiye. Bu da kiraya eşit oldu. Ve bunlara eşittir diyebilirim. O zaman buradan şunları sadeleştiririm. yirmi beşe bölerim beş, yirmi beşe bölerim dört. O zaman dört A eşittir beş A eksi beş ise A buradan ne gelir? beş gelir. Demek ki bunlar kaç kişilermiş? beş kişilermiş ilk başta. Son durumda kişi başına düşen kira o zaman dört kişi oldular. O zaman altı bin üç yüzü ne yapalım? dörde bölelim. altı bin üç yüzü dörde bölmek istiyorsanız ya ister amele gibi bölersiniz ya da altı bin üç yüzü bir ikiye bölersiniz. üç bin yüz elli dersiniz. Sonra bir daha ikiye bölersiniz. bin beş yüz yetmiş beş gibi bir ücret çıkar kişi başı düşen kira gider. Tamam.
Geldik altıya. Yani bazen sözleri böyle sivri olabilir. Orada hani tabir caizse yani normal klasik hepimizin böldüğü işlem yani o böyle küçümseme değil yani, tamam. Ben kendi kendime de aynısını yapıyorum, merak etme. Geldik altıya. Bir dikdörtgenin eni yüzde kırk arttırılıp boyu yüzde otuz azaltılmıştır. Buna göre dikdörtgenin alanı yüzde kaç azalmıştır diyor. Şimdi yüzde problemi çözerken tekrar söylüyorum. Bu kar zarar problemlerinde de aynısı geçerli. Yani burada e, bir belli miktar yoksa uydur kardeşim. Sonuçta oran verip oran soruyor. Nerede öğrendik biz bunu? Oran orantıda. O zaman bir tane dikdörtgen yaparım. Dikdörtgenin kenarlarını da ona on derim. O zaman bunun alanı ne yapar? yüz yapar. Hocam itiraz ediyorum. Niye? Çünkü ona onluk bir dikdörtgen olmaz. Ne olur? Kare olur. Hadi ya. Evet, kare olur da kare de bir dikdörtgen. Unutma. Kare özel bir dikdörtgen. Ekstradan bütün kenarları işte. O zaman zaten amacımız afaki olarak oran yakalamak ya. Canım kardeşim istiyorsan bunu sen hani beşe yirmi yap. Tamam mı? Senin için rahat etsin canım benim. Ama ona on yapalım ki yüzdelik karşılıklarını rahat rahat alabilelim. Sıkıntı yok yani. Şimdi diyor ki eni yüzde kırk arttırılıp o zaman enini boyunu hesaplamıyorum. Boş ver diyorum. Bir tane kenarını demek ki hani kenarlarından birine yüzde kırk arttırıyorsam yani mesela şu olsa bunu ben on dört yapacağım. Bunu ben on iken yüzde otuz azaltıyorsam yedi yapacağım. Şimdi on dört ile yediyi çarpacağım, doksan sekiz olacak. O zaman yüzden doksan sekize düşen alan yüzde iki azalmıştır diyebiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? Altıncı sorumuzun çözümüdür. Şimdi geldik yedinci sorumuza ve dersimizin son sorusuna. Şimdi bu soruyu biz aslında e, karışım problemleri içerisine dahil edebiliriz ama Ö S Y M buna benzer bir soruyu yüzde problemleri mantığıyla sordu. Karışım diye sormadı. Ve ben bu soruyu da yüzde problemlerini anlatmaya çalışıyorum. Hatta şimdi bu sorunun arkasına bir tane daha böyle kendim elle yazacağım şimdi soru. O zaman daha iyi de oturtmuş olacağız. Tamam, bilgin olsun. Şimdi yüzde doksanı su olan seksen gram yaş üzüm kurutularak üzümdeki su oranı yüzde yirmiye düşürülmüştür. Bak çok güzel bir soru. Önce kendin yapabilirsin istersen, deneyebilirsin. Sonra beraber test ederiz nasıl olmuş, nasıl etmiş, bir de benden dinlersin. Şimdi yüzde doksanı su olan seksen gram yaş üzüm kurutuldu. Su oranı yüzde yirmiye düşürüldü. Öğrenci burada şeyde hata yapabiliyor. Su oranını e, ilk haline göre alıyor ama burada şunu kastediyor. Kuruttuktan sonra su oranı yüzde yirmi oluyor. O zaman şöyle yapalım. seksen gram yaş üzümümüz var bizim. Bunun yüzde doksanını hesaplamaya çalışalım. yüzde doksanı hesaplarsanız kaç yapacaktır? yetmiş iki yapacaktır, değil mi? Şimdi o zaman bizim yetmiş iki gram suyumuz vardır. Bir de hani üzümün suyu vardır. Bir de meyvenin nesi vardır? Posası vardır. O hiçbir şey değişmez onda. Posa hep sabit kalır. Ve posa ne kadardır? sekiz gramdır. Geri kalan yüzde onluk kısım. Tamam mı? Yani toplam bizim karışımımız ne yaptı? seksen gram yaptı. Şimdi sen bu arkadaşı istediğin kadar kurut. Senin posan sabit kalacak abi. Yani sekiz gram kalacak. Şimdi burada su oranı yüzde yirmiye düşürülmüştür dediğinde o zaman bu sekiz gram aslında bizim için yüzde seksene tekabül ediyor diyebiliriz. Bu sorunun cilvesi, güzel kısmı böyle tersten düşünmek aslında.
Yani o zaman yüzde sekseni posaysa yüzde yirmisi sudur. Bu yüzde yirmisi de ne yapar? iki gram yapar. Bunları toplarsanız on gram oldu. seksen gramdan on grama düşen bir üzümün kaç gramı kurutulmuştur? yetmiş gramı kurutulmuştur diyebiliriz. Olur mu güzel paşam? Anlaştık. Bak şimdi ben sana buna benzer bir tane daha soru yapayım. Başka neler anlatabilirim? Onu da bir sonraki derste Ö S Y M sorusunu aslında vurgusunu yapacağım. Diyeceğim ki sana yüzde doksan dokuzu su olan üzümün yüzde kaçı kurutulursa kurutulursa su oranı yüzde doksan sekiz olur. Çok ilginç bir cevap çıkacak bu verdiklerim değerlere rağmen. Önce bir dene bakalım. Sonra beraber yapalım. Olur mu? Şimdi yüzde doksan dokuz suyken yüzde doksan sekize çekiyorum. Sanki böyle çok az bir kurutma yapacakmışım gibi düşünebiliriz. O zaman bir yine su ve posa mantığıyla ilerleyelim. Şimdi yüzde doksan dokuzu suysa o zaman doksan dokuz su olsun. bir gram da posa olsun. Benim karışımım yüz gram olsun. Tamam mı? Posa değişmeyen bir şey. Ve su oranı ne oldu? yüzde doksan sekiz oldu yeni halinin. Şimdi şu mantığı kurarsan o zaman işin kolaylaşacak. Hocam su oranı yüzde doksan sekiz ise o zaman posası bunun yüzde ikiye tekabül ediyor. He, o zaman kırk dokuz su var. O da nedir? yüzde doksan sekizdir. Yani kırk dokuz katı. Bunları topladığında ne yaptı? elli gram yaptı. Kaç gramdı? yüz gramdı. elli grama düştü. O zaman yüzde ellisi kurutulmuştur diyebiliriz. Oo hocam öyle şey mi olur? Bak çok güzel oluyor. Su oranı yüzde doksan dokuzdan yüzde doksan sekize çekince biraz değerler seni rahatsız ediyor olabilir ama şöyle düşün. Posası yüzde birden yüzde ikiye çıkıyor. Yani iki katına çıkıyor. Mantıken şöyle düşün. İçindeki kapladığı hacim yüzde birden yüzde ikiye çıkmak için ben bunu yarıdan kesmem lazım ki ne olsun? Oransal olarak iki katına çıksın. Yani bir bölü ikisini kaybetmesi lazım ki o bizim üzümümüz. Buradan kestiğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? Postası yüzde bir tekabül ederken yüzde ikiye tekabül edecek. Ya da şöyle düşün. Bak benim harçlığım beş bin lira. Tamam mı? Şöyle yapayım. Benim harçlığım beş bin lira, senin harçlığın bin lira haftalık. Tamam mı? Şimdi sana da beş yüz lira zam yapıyorlar. Bana da beş yüz lira zam yapıyorlar. Şimdi beş yüz lira bende yüzde onluk bir etki yaratırken beş yüz lira sende bin liraya göre yüzde ellilik bir etki yaratacak. Çünkü beş yüz binin yüzde ellisidir. Peki bunu mantıken hızlıca cevaplayabilir miyim? Cevaplarım. Benim param beş bin lira, senin paranın beş katı ya. Senin paran daha küçük olduğu için sende kapladığı hacim daha çok olacak. Yani beş katına çıkmış. Neden? Çünkü ben benim harçlığım senin harçlığına göre beş kat. O zaman kapladığı hacim de sende beş kat daha fazla. Yani şöyle düşün.
Posası yüzde birden yüzde ikiye çıktı ya. Hacmini aslında posanın hacmini ben iki katına çıkarmadım. Posa, posa sabit durdu. O zaman aslında bir tanesi yüz iken bir tanesi de ne olmalı? elli olmalı ki ne yapsın? Yani yarısını kesmem lazım ki yüzde ikilik yer kaplasın diyebiliriz. Ve böylece yüzde problemlerinin ilk kısmını hallettik. Şimdi ikinci kısım bu konuyla ilgili çıkmış sınav soruları. Çıkmış sınav sorularından da orada çok kıymetli güzel triklerin olduğu çözümler yapacağız. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışın. Hoşça kalın.